Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Eouropean War'a devam ediyoruz. Yani devam ediyoruz dedim. Yeni seriye başlıyoruz. Yani Eouropean War yeni sezona. Atlarımızı hemen Avusturya Macaristan Devleti'ne doğru ilerle ilerletiyorum. Şuradaki başa generali atalım. Tamam, atalım generalimizi. Ee, şimdi ilerleyelim. İlerliyoruz. Sultan sen Çanakkale'ye gel. Ee, siz gemiciler e, Atina sularına gelin. Siz Selanik sularına gelin, tamam. Siz şeyi tutun. Şuraya geç. Sen de şuraya geç. Evet. Ordumuzu Avusturya Macaristan'a doğru alalım. Seni general atalım. Bunların hepsini general atacağım. General atayacağım. Şuraya. Ruslar deniz savaşına gireceğim. Ordumu Rusya'nın üzerine salacağım. Ay. Hem Rusya'nın hem de e, Avusturya'nın Depression'dan şu generali öldürüp Budapeşte'yi alıp Viyana'ya doğru ilerleyeceğiz. Amacım o. Evet, maviler zamanında, yani Napolyon zamanında ittifak devletleri, kırmızılar ise ihtilaf devletleri. Sonra ama Avusturya Macaristan Almanya ile birleşiyor. Yok, Almanya birleşmiyor. Ee, bazı devletler kuruluyor burada. Bekle. Kesini ateş edelim.
Burada şu Rus gemisini batıralım. Üçüncü Selim'i şuraya alalım mı? Tamam. Ee, gemiler Selanik'ten çıktı, güzel. Evet, geçelim. Sıkmaya devam edin e, kurbanlar. Hı, tamam, süper. E, komutan alamıyoruz değil mi maalesef? Niye komutan alamıyoruz anlamadım. Neyse. Neye bastım? Ha, tamam. İzmir'imizi yükseltelim. Hı, tamam. Zırhlımız artık çıkabilir. Zırhlı yapacağım o zaman. Diğer devletlerden güçlü olmak lazım. Şimdi Debrecen'i ele geçirmemiz lazım. Ee, on birinci roundda açılıyormuş generaller. Çok kötü. Ruslarla mücadelemiz hiç iyi gitmiyor ya. Ruslarla anlaşmamız bitti zaten. Rus ordusu çok güçlü yani.
Acilen bu generali ele öldürmemiz lazım ve Debrecen'i ele geçirmemiz lazım. Oo, Allah'ına kurban seni. Hadi reis öldür onu. Ölmedi şerefsiz. İyi hasar budur reis. Adamın adı Bubna. Evet, General Bubna geberdi. Hadi askerlerim, tüm gücünüzle savaşmaya devam. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. İkinci sezon ikinci bölümüne inşallah görüşürüz.